Yüce Yaradan'ın göndermiş olduğu bütün peygamberlerin ortak amacı, gönderiş nedenleri canın, dinin, aklın, malın ve neslin korunmasını sağlamaktır. Bunların emniyetini almak, bunları muhafaza etmek için gönderilmişlerdir. Zira bir toplumda can emniyeti yoksa, bir toplumda nesil emniyeti yoksa o neslin geleceği olabilir mi? Bu nedenle Yüce Rabbimiz ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumul kısası fil katle. Bu manada ayetler biliriz. Şehru Ramazan'da hoca efendiler hep şöyle okurlar. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus sıyam. Ey iman edenler, sıyam size yazıldı. Yani oruç size farz kılındı. Orucu farz kılan Yüce Yaradan ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kütübe aleykumul kısasu fil katle. Kısas da size farz kılındı diyor Allah. Yani oruç nasıl farzsa, namaz nasıl farzsa, kısas da öyle farzdır. İnkarı küfürdür. Karşı çıkmak zalimliktir. Bunu gündeme almamak da gafilliktir. Yüce Rabbimiz وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا اُولِي الْاَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Ey vicdanı temiz, akıl sahibi olan kullarım, kısasta sizin için hayat vardır. Eğer düşünürseniz, korunursanız bu sizin için gereklidir. Ha aklınızı kullanmayacaksanız denilecek bir şey yok. Şimdi bakın şu memlekete, katilin hakkı var, zalimin hakkı var, vicdansızın hakkı var, hırsızın hakkı var, yolsuzun hakkı var, çalanın hakkı var ama mazlumun, masumun hakkı yok be. Sebep ne? Sebep haksızlık karşısında bu ümmetin sus pus olmasıdır. Yüce Rabbimiz ölümler hususunda size kısas emredildi. Nedir bu? Dikkat edin, el hurru bil hurri.
Vel abdu bil abdi vel unse bil unse. Hüre karşı hür, köleye karşı köle, kadına karşı kadın. Kim haksız yere bir cana kastettiyse Allah'ın hükmü şudur ki nasıl öldürdüyse o maktulü, o katil de aynı şekilde öldürülecek. Yok efendi demokrasiymiş, insan haklarıymış. Yerim sizin demokrasinizi, insan haklarınızı. Bu insan hakları sadece katillere mi var, eşkıyalara mı var? Bu mazlumların, çaresizlerin, kimsesizlerin hakkını kim koruyacak? on aydan, on bir aydan beri şu Gazze'de on binlerce can katledildi, çocuk katledildi, kadın katledildi. Nerede sizin demokrasiniz? Nerede sizin insan haklarınız? Nerede sizin birleşmiş leşleriniz? Elbette biz onlardan medet umacak kadar gafil de değiliz, cahil de değiliz. Çünkü NATO'su da, Birleşmiş Milletleri de, şusu da, busu da, bu katil sürülerinin hepsinin tek bir amacı var: İslam düşmanlığı. Bunun ötesi yok. Ama dikkat edin. Peki ben Müslümanım diyenlere ne oluyor? Ben Müslümanım diyenler şimdi efendi biz şeriata mı dönelim? Ya gafil insan, cahil Müslüman, şeriat demek cuma namazı demek. Şeriat demek din demek, iman demek, Kur'an demek, Hazreti Muhammed demek. Şeriata mı döneceğiz? Sen zaten şeriatı kabul etmiyorsan sen Müslüman değilsin. Şeriat denildiği zaman bilmem falan örgüt akla gelir, filanların yaptıkları akla gelir. Yahu birilerinin yaptığı ne şeriattır, ne dindir, ne imandır. Herkesin yaptığı kendini bağlar. Şeriat denildiği zaman Allah'ın kitabındaki hükümlerin tamamıdır. Hazreti Muhammed Mustafa'nın hayatıdır. Şeriat cahiliye sistemine dur demenin adıdır. Haksızlığa, vicdansızlığa dur demenin adıdır. Yolsuzluğa, hırsızlığa, adaletsizliğe dur demenin adıdır. Zalimin, eşkıyanın karşısına dikilmenin adıdır şeriat. Bir aydan beridir, daha fazla oldu. Benim ülkemde tek bir gündem var. sekiz yaşındaki bir yavrunun hayattan koparılmasıdır. Kim kopardı, nasıl kopardı onu çözmeye çalışıyorlar. sekiz yaşında bir gül solmuştur. sekiz yaşında bir yavru hayattan kopartılmıştır. sekiz yaşındaki bir bebe kim bilir hangi acılar içerisinde, hangi sıkıntılar içerisinde can vermiştir.
Şimdi sebepler, nedenler, katiller aranıyormuş. Bulunur mu bulunmaz mı elbette benim işim değil. O adaletin işidir, mahkemenin işidir falan filan. Ancak ben şu kadarını söyleyeyim. Diyelim ki tespit ettiler katili, katile yardımcılık yapanları, yardım edenleri tespit ettiler. Hakim amcam karar verdi. Ağırlaştırılmış müebbet dedim. Sonra ne olacak? Sonra belki o babanın, o ananın, bilmem akrabanın, şunun bunun verdikleri vergilerle o katil beslenecek. İşin daha ilginci nedir bilir misiniz? İşin daha ilginci, o beş yıldızlı otel, oteller seviyesinde hep böyle biz mahkemelerimiz, hapishanelerimizde övünürüz ya, şöyle meşhur hapishane falan filan. İşte o katiller sürüsünün, o caniler sürüsünün, o eşkıyaların, dikkat edin, yemekleri, yemek listeleri doktorların kontrolünde hazırlanır. Diyetisyen, diyetisyenlerin kontrolünde hazırlanır. Psikologların diyalogunda o katillere rehberlik yapılır. Devasa ekranlarda filmleri seyrederler. Çıkarlar efendi dışarıda veya efendime söylemişti havaalan yerde voltasını atarlar. Sonra paşa paşa gibi yatarlar. Bu da katil oluyor. Peki bu mazlumların hakkını kim koruyacak? İslam diyor ki o mazlumun hakkındaki kararı mahkemedeki hakim kadı vermeyecek. Neden? Çünkü o mahkemedeki kadı o kararı verdikten yarım saat sonra başka bir davaya bakar, o davayı unutur o. Ama o mazlumun ciğeri yanar, içi yanar. Bu memlekette bugüne kadar nice canlar gitti, nice bebeler hayattan kopartıldı, nice çocuklar solduruldu. Sonuç, katili yakalandı. Bilmem yakalanan katilin suçu ne? Götürmüş yavruyu öldürmüş, bidonun içerisine koymuş, üzerine efendi yakmış, sonra üzerine beton dökmüş, sonra ne oldu? Katile müebbet verildi. Ne yapıyor o katil şimdi? Hayatı devam ediyor. Peki o ananın hali ne olacak? O babanın hali ne olacak? Ama İslam ne diyor? İslam diyor ki bırakın o katilin hakkındaki hükmü o maktulun yakını versin, velisi versin, varisi versin, anası versin, babası versin. Kim ne şekilde ona kıymış ise, ben isterdim ki bugün Cuma'da hutbemizin konusu kısastır olsun.
Vaazlarımızın konusu bu olsun. Ama bizim vaazlarımızda, nasihatlarımızda çok af buyurun ama sütçünün beygiri incinmesin be. Kimse rahatsız olmasın. Yahu yeter artık, yeter. Canlar hayattan kopartılmasın. Bir dünya ki çocuk ağlıyorsa, bir dünya ki çocuk gülemiyorsa, bir dünya ki çocuk haksız yere öldürülüyorsa batsın o dünya be. Ben çocuğumu, beş yaşındaki, yedi yaşındaki çocuğumu gönül rahatlığıyla elinden tutmadan okuluna gönderemiyorsam, bakkalına gönderemiyorsam, fırına gönderemiyorsam batsın sizin demokrasiniz. Efendi çocuklara park yapmışız. Bana ne senin parkından? Benim çocuğum orada benim ananın babanın gönül rahatlığıyla oraya varıp oynayamıyorsa bana ne senin parkından? sekiz yaşında bir çocuk niye katledilir ki sekiz yaşında? beş yaşındaki bir çocuk neden katledilir ki? Bugün Siyonistlerin katlettiği çocukları konuşmuyoruz artık. Oradaki solan bebeleri konuşmuyoruz. Hani çocukların emniyette oldukları yerden bahsediyoruz. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumul kısasu fil katle. Kısas sizin için farz kılındı buyuruyor Allah. Neden? Çünkü kısasta sizin için hayat vardır. Ne demektir hayat vardır? Bir insan bir insanı öldüreceği zaman şunu bilir ki ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Bir insan öleceğini bile bile elini uzatabilir mi? Şimdi ne diyor? Efendi gider paşa paşa paşalar gibi yatarım diyor. Neden? Çünkü iktidarlar değişecek, birisi gelecek, bir af çıkaracak, bilmem ne olacak, o müebbet çöp olacak. Bugüne kadar hep böyle olmadı mı? Bundan sonra da değişen bir şey de olmaz. Allah Celle Celaluhu kütübe aleyküm, size yazıldı diyor Allah. E ne yazdın Rabbim, ne yazdın? Size orucu yazdığım gibi, namazı farz kıldığım gibi kısası da farz kıldım. Neden kıldın Rabbim? وَلَكُمْ fil kısas hayatun. Kısas da hayat vardır. Öldürün ki diriltesiniz. Öldürün ki yaşatasınız.
Çünkü hiçbir kimse bile bile o suça gidemez. Şimdi bu memlekette hırsızlığın önüne geçilemiyor. Neden? Hırsızlığın cezası bellidir. Ama gerçekten ihtiyaç sahibi değildir. Gerçekten mağdur, masum değildir. Ama bile bile karşı taraftaki insanı sıkıntıya sokacak kadar efendi hiçbir ihtiyaç olmadığı halde bunu artık alışkanlık haline getirmiş ise, bu da tespit edilmişse İslam ne diyor? Hırsızın elini keseceksin arkadaş diyor. E sen şimdi bir insanın hırsızlık suçundan dolayı elini kestiğin zaman bir başkası bu suçu işleyebilir mi? Çünkü din caydırıcı hükümler koyar. Şimdi katile hak ettiği cezayı sen verirsen, o katil hak ettiği cezayı bulursa bir başkası buna cesaret edemez, işte yaşatmış olursunuz. Şimdi bu bir aydan beri ülkenin gündemini meşgul eden, hala katiller kimdir diye belli olmayan, ha işin nihayetinde katiller belli olacak, sonunda ne olacak? Paşa paşa içeriye gidecek, doktorların hazırladığı yemek listesinden zıkkımlanacak, sonra psikologların eşliğinde destek görecek, bilmem o rengarenk televizyonların karşısında keyfini çatacak, çayını içecek, sonra avluya çıkıp voltasını atacak, tespihini çekecek. Bu adam da katil, öyle mi? Kardeşim, katili yaşatmayacaksın. Hele hele bir can bu çocuk ya. Çocuk denildiği zaman ne yüreğim dayanıyor, ne içim kaldıramıyor. Sekiz yaşındaki yavruya o katilin eli uzandığında o yavru nasıl titremiştir be? O yavru neler çekmiştir? Bugün Siyonistlerin bombaları altında inleyen o bebelerden bahsetmiyorum. Zaten onların ahı hepimizi yakar be. Bekleyin o mazlumların ahı nasıl bir fırtına olur, nasıl bir kasırga olur eser bilmiyorum. Hani Yüce Rahman buyuruyor ya, hangi suçtan dolayı öldürüldü o çocuk? O narin bebe, vücudu narin, kendisi narin, hangi sebepten dolayı hayattan koparıldı be? Hangi zalim el onu hayattan kopardı? Kim kopardı?
Ha, koparanlar tespit edilecek, koparanlar açığa çıkaracak falan filan. Sonuç yakalandı katil. Efendi Türkiye nefes aldı. Bak bu cümleyi yazın bir tarafa. Katil, mahkeme falan katildir denildiği zaman gazeteler yazacak. Hak ettiği cezayı buldu. Efendi Türkiye derin bir nefes aldı. Neymiş o? Katil yakalandı, müebbet hapse çarptırıldı. Sonra benim gibi emekli garibanın emeğinden kesilecek, götürecekler o katili besleyecekler. Allah'a and ediyorum ki şu cuma günü benim emekli maaşımdan keserek kim o katil sürülerine bir lokma ekmek veriyorsa benim hakkım zehir zıkkım olsun. Olan masum olur be. Zaten bu zalim dünyada hep masumlar çeker be. Hep masumlar ağlar. Katil yine katildir. Eşkıya yine eşkıyadır. Onlara kimse dokunamaz. Hele hele bir de bu memlekette şöyle bir de kendine göre bir gücün varsa senin yatacağın yer de özeldir. Hani bir tanesine vermişiz ya kocaman bir adayı. Senelerdir besliyoruz. Doktor kontrolünde, psikologlar eşliğinde, devasa ekranlar karşısında, aman ya Rabbi. Katile bakın ya. Katile bakın ya. Kısasta sizin için hayat vardır diyor Allah. Kısas olmadığı müddetçe hayat size zehir olur, hayat size zindan olur. Ne mal emniyetiniz olur, ne can emniyetiniz olur, ne nesil emniyetiniz olur, ne din emniyetiniz olur. Hiçbir emniyetten bahsedemezsiniz. Çünkü emniyeti tesis edecek adalet yoktu ondan. Çünkü İslam şu üç temel esas üzere durur. Bir, bir, tevhid. İki, hürriyet. Üç, adalet. Bu üç, üç esas yoksa siz o memlekette huzurdan bahsedemezsiniz.